Öyle hani yanlış da anlama. Bana 3090, çocuklara da 3080 geldi hediye.
Aynen kanka, bize gelmiş.
Ben de aynı bakışı attım kanka.
PlayStation'da bana da 4 var bende de. Ne diyeyim ki amına koyayım.
Bir sikim de doğru gitsin ya.
Yönetim ekibinden Eray. Kardeşim benim, nice senelere iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Artık bir sikinde doğru gittiği güzel bir sene olur umarım senin için. Öpüyorum, seviliyorsun yavrum. Kendine iyi bak, dikkat et.
Çok iyi.
Eray, doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Eray kardeşim.
Ne lan?
Geldi Kemal solunda hemen.
Kes.
Sola ışınlandı, ışınlandı. Lan, lan kafasına saplamışsın ya sen okuyu.
Oku vurdum kafasına, gördün mü? Geziyor oklar. Bu öldürmesi lazımdı o play.
Köylü köylüyü köyde sikermiş.
Bir şey soracağım. Sen Ferit'in köylü olduğunu nereden biliyorsun?
Ne nereden biliyorsun?
Ferit'in köylü olduğunu
Nasıl? Bu gerizekalı hala kendini çözmeye çalışıyor.
Kanka biz nasıl olduk ya?
<laughs> Amık primatı. Oğlum bak Eray.
Bir dakika, bana diyene bak. Bana primat diyene bak, evrimden çıkmış. Bak. Mutasyon uğramış göt veren bana laf atıyor burada.
Bir şey diyeceğim. Bana Bitcoin. Dum beni bir arama. Aa! Aa! O Ali! Ali keretlerden sıcak su getir Ali! Ali! Ali bana bir şey yapıyor! Ali! Ali sıcak su getir! Ali ne oluyor? Ne oluyor? Ulan ne yaşanıyor şu an?
Kemal'i
Oyunda neyle konuşuyoruz lan?
Ana arabayla konuşuyorsun böyle, geliyorsun yakınına, oradan borazon gibi konuşuyorsun. Oğlum ne sırayla konuşuyoruz ya? Çözünürlük düşür. Ono pono nasıl düşüreyim oğlum, hiçbir yere tıklayamıyorum, tıklay.
Oğlum Allah aşkına ciddi yapak ya şunu.
Tamam hadi.
Koskoca GTA 5.
Lan düzel lan. Ya ananı sikeyim kanka, ne oldu?
Sen helikopteri mi vurdun? Niye öyle oldu havada?
Havaya fişek salladım yukarı.
Bir anda o kendi kendine bir şeyler yapmaya başladı. Araba çalın geldik şurası.
Bir şey konuşacağız adamla. Özel konuşacağım. Çıksana. Çıksana.
Ev Fuat'ın ha bu arada. <laughs> Bak.
Gerizekalı çocuk ya.
Kapıyı da kapattı.
Kapıyı kapattı.
Kapıyı kapattı. Alo.
Sessiz almışım dur hele ya.
He.
Bağırma.
Söyle oğlum.
Diğeri de Makao ha. Tamam benden değil mi?
Tamam tamam dur ben arayayım. Makao bir yanım. Harbiden çok çok geçmiş olsun. Bir de adam devam da etti yani o saatten sonra hani Devam da etti.
Geçmiş olsun. Olsun.
Az daha kel kalıyormuş. Devam edelim şeye. <laughs> Ya oğlum seni Allah belanı. <clears throat> Bitcoin garaja gelemez oğlum, o kadar da değil ya. Garaja nasıl girsin? Turnuva desen adam daha kolay anlardı bunu ha, söyleyeyim yani.
Ne oluyor?
Ben de yapıyorum değil mi?
1 1 2, sen niye 2 yapıyorsun Panki?
Sevgili bir yapıyorum.
Eray.
Nerede işte? Ha şu
lan?
Olmak üzere duydukları sesleri çok güzel taklit edebiliyorlar.
Ya Barış abi.
Devam edelim.
Barış abi sen bize ne
Farelerin dünyanın hemen hemen her yerinde yaşadığını biliriz, öyle değil mi? Ama onların
Geldik geldik, binin.
Bin bin.
Oha!
Buna bin.
Oha geldim geldim. Oldu? CFO diyor. Find.
Cevapladım ve hakkımız kalmadığı için alarm başladı.
Aa lan sikerim! Lan böyle mi? Oğlum adamları manyak mısınız lan siz? Lan kimi arattınız? Kimi arattınız? Dayı yemin ediyorum Allah'ıma Dwayne Johnson geldi. Cehennem meleklerinden adamlar geliyor beyler.
Kemal CFO'yu bul.
Baba CFO MFO. Nerede CFO, nerede Allah aşkına?
Amına koyuyorum hepsini.
Lan adam yere düştü sadece.
Jrokez de yattı, geliyorum jrokez.
Siktir oldum gidiyorum. Amına kodumun oğulları.
Abi kaç tane cevap? 3
Guard. Guard. Careful.
Orospu çocuğu nereden geçiyor? Ananı sikeyim. Adam.
Görmedim ananı sikeyim ilk başta amına koyayım.
Ben girdim içeri bu arada, atladım.
V-Sync FPS'yi dengeliyor. O yırtılmaya inliyor V-Sync. V-Sync bunun bir üst teknolojisi.
Aman siyah. Aman bak saç, muro, bunlar benim en değer verdiklerim.
Mesela oğlunu alıyorlar böyle dağa kaldırıyorlar.
Vallahi adam götünü keser.
Ferit Annos'un yayınından gelen Kemal'i karşılıyor.
Çok güldüm buna.
Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya aman.
Ben bir sigarayı heyecandan şey ettim.
Konuş da ama konuş da.
Konuş ama bir yandan da.
Baba diyor.
O tam ağzını oynatır. Bak.
Baba diye.
Kana. Tam sigara akım. Gülme piç. Amına koy seni.
Evet, konumuza geri dönelim mi?
Evet, konumuza geri dönelim.
Dönelim.
Geri dönelim.
Ulan Rus piçin olsan amına koyayım pezevenk.
Ya oğlum bir rahat dur ya, bir rahat dur ya. Ay aşkım ilk kez dokunuyorum, çok garip bir şey. 5 dakika sonra.
Bak
Ya siz ne orospusunuz? Bu ne oğlum ya? Allah <laughs> ya şu mimleri benim üstümden yapmayın. O 50 tane şey yapmışsın, bana yaptın. Kaldırmazsan ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Bir de gerekçe yazmış oraya diyor. <laughs> Lan onu biz yapmıyoruz, onu Twitch yapıyor. Allah senin belanı vermesin. Reddet. Red kararı.
Eray anlamış evet.
Rengar koyla avlasın işte.
Ben mi anlamışım?
Rengar orospu benden çaldı. Abi Eray'a küfür ettim. Eray'dan özür diliyorum. Kaldırırsan sevinirim.
<laughs> Ya bana niye orospu diyorsun? Aç bana da niye yani?
Bir şey diyeceğim, Sen niye adamın şeyini çalmışsın?
Baba ama Kemal bir şey söyleyeceğim. Ben dedim ki hayır ben biraz önce dedim ki bak birinden çalarak söylüyorum dedim ama değil mi?
Banlamış lan.
<laughs> Aynen, söyledi.
Yani belirttim bunu.
Söyledi.
Orospu. Niye bana küfür ettin?
Benim ol çol acaba. Ya baba nasıl drop ya? Oğlum ne drop'u ya? Bende hiç gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? He gelmedi. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? He gelmedi. Allah. Oğlum bir şey diyeceğim.
Eray kardeşim doğum günün kutlu olsun. Ailenle sevdiklerinle geçirebileceğin nice güzel
Helal lan sana Big Bang. Geçer IQ'nu.
Sen bak yavru.
Tam böyle- Cyber sen ne dedin benim hiçbir...
Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Bu pezevenk yine gaza geldi yine.
Dolu dolu yaşa hayatını. Dilini keşkeler sarmasın. Ve öyle birini sev ki gündüz güneşe, gece yıldıza ihtiyaç kalmasın Ferit.
Oy! 35K günlük.